Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda İzmir'de deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 6,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi AFAD tarafından yapılan açıklamalarda. İzmir, Menderes, Özdere'ye 23 kilometre, Seferihisar, Ürkmez'e 24,5 kilometre, Menderes, Gümüldür'e 26 kilometre, Seferihisar, Doğanbey, Payamlı'ya 26,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan İzmir'e, Menderes'e, Seferihisar'a, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.